Evet, Lüleburgaz istikametinden gelen tırlar, Lüleburgaz istikametine giden tırlar. Adı geçen asfalt şantiyesine giriş yapmakta olan çalışan tırlar. Evet. Daracık yolda trafikte ortaya çıkan sorunlar. Ve buradan ve şu an karşımızda ayçiçek tarlaları, yani tarım topraklarımızın doğal olarak yıllarca, hatta onlarca yıldır ekimi yapılan ayçiçek tarlaları. Evet, bu yol Lüleburgaz'dan Pınarhisar'a, Balkanlara kadar devam eden bir karayolu. Üzerinde Istranca Dağları'na kadar onlarca köy var. Ve bu köylerde sadece tarım yapılıyor. Ancak gelin görün ki birileri buraları gerçekten içine ediyor. Birinci sınıf tarım arazileri yeraltı sularıyla, havasıyla ki biliyorsunuz Istrancalar, Balkanlar tüm ovanın, tüm Trakya'nın akciğerleridir. Ama birer birer bu kaleler, o güzelim kaleler düşmekte. Ve bu bölgede yaşayan insan ve tüm canlılar bundan gerçekten olumsuz yönde etkileniyor. Ve şu an burada görüntüde de sizlerin de gördüğünüz gibi tarım arazisinde asfalt şantiyesi istemiyoruz diyor. Kim diyor? Turgut Bey halkı diyor. Kim diyor? Lüleburgaz Emek ve Demokrasi Platformu diyor. Neden diyor? Gıda egemenliğinde inat ederek, tarımda inat ederek bunu diyor. Demek zorundayız arkadaşlar. Gerçekten bakın, 3 gün önce hasatı yapılan bir buğday tarlası. Dikkat ederseniz hemen karşıda sağda ayçiçek tarlası büyümeye çalışıyor. Ve hemen onun yanında malum fabrikanın O malzemesi işleme geçmeden önceki haliyle büyük kitlelerle biriktiriliyor. Sonra ziftle buluşuyor ve asfalt sathı kaplamaya gidiyor. Kokusuyla, kirliliğiyle gidiyor. Bunlar hepsi gayet tabii modernleşen ülkemizde ihtiyaçlar gereği olması gereken şeyler. Ama yeri burası değil arkadaşlar. Yani bugün misafir odasında tuvalet olur mu? Gayet tabii biz evde, dairede, konutta, misafir odasında olmasın diyen bizler evde olmasın der miyiz? Bu bir ihtiyaç tabii ki. Ama gelip de bunu hiçbir kişi gelişmiş olsun ya da olmasın misafir odasının baş köşesinde tuvalet yapmaz. Ki tuvalet bunun kadar zararlı bile değil. Evet, bu konuda Turgutbey Köyü halkımızdan Birol Topal arkadaşımız bu konuyla ilgili öne çıktı. Bu konuda sözcülük etti ve bu çadırı burada her gün kuruyor, akşamüstü toplayıp gidiyor. Bakın inanca bakın. Bu bile bu sıcakta neredeyse hiç kimsenin yapmayacağı, yapamayacağı türden bir eylem. Sadece bu bile yeterli. Evet, bu konuda Birol arkadaşımız kısaca ne diyor, onu dinliyoruz.
Ben Turgutbeyli olarak çok üzgünüm. Yaşam alanlarımız daraltıldı. Çok daraltıldı yani. Köyde yaşadığımızda pişman olduk artık yani. Burada 500 metre aramızda mesafe varken ben toz maskesiyle bunu nöbet tutuyorum. Kokusu başıma arttırıyor. Yani çekilmez bir hal aldı. Ürünler oluyor ama nasıl oluyor? Ziftli günlendi. Ziftli buğday. Ziftli bir alan teneffüs ediyoruz.
Siz bahçecilik de yapıyorsunuz sanırım.
Bahçecilik de yapıyoruz. Şimdi bahçecilik de yapmayacağız artık yani. Bundan sonra o da bitecek yani. Duyarlarsa Turgutbey Köyü'ne bunun tozu dumanı gidiyor. Bizim mahsullerimiz de alınmayacak. Yani sıkıntımız çok büyük.
Bu maskeyi neden takıyorsunuz Birol Bey?
Toz var, çok toz var abi. Yani kokusu var, tozu var. Yani çok rahatsız oluyorum ben burada dururken yani.
Bu koku ne kokusu?
Zift kokusu, toz kokusu, her şey var yani.
Evet.
Sıkıntımız çok büyük yani.
Evet, geçenlerde ben de oturduğumda bir saat kadar zift kokusunun baş ağrısı yaptığını da hissettim.
Evet.
Gerçekten size katılıyorum. Bu tabii daha başlangıç. Yani burada böyle giderse bir süre sonra buradaki yeşillikler, işte Ayçiçeğin yeşili, daha sonra sarısı, buğdayımızın malum yeşili. Bunlar hepsi kararacak. Şuradaki ağaçlar belki de yeşil olarak kalamayacak bile. Grileşecek. Yani kısacası kentte yaşayan herkes bundan etkilenecek. Covid-19 dediler, bir sürü önlem aldık. O önlemlerin bir kısmını bile burada almayı <laughs> düşünmüyorlar. Yani bu ilginç bir tezat, çatışma. Ha, bunu anlamak gerçekten mümkün değil. Burada hukuk süreci olduğunu da duyuyorum Birol Bey.
Evet, evet. Şu anda Edirne Mahkemesi'nde vermiş olduğumuz davayı 11 gün sonra sonuçlanacak. Yani o zaman 11 gün sonra belli olacak yani ne olacağımız. İnşallah hayırlı olur. Şurada gördüğünüz ayçiçek tarlasına gidip baktığımda arıların olmadığını gördüm. Arılar konmuyor o tarlaya.
Evet.
O tarlada döllenmeyi arılar yapamıyor.
Evet.
Buradaki tarlaya bakmadım ama oradaki tarlaya baktığımda bir tane arı göremedim yani.
Evet.
Arıların lem sıkıntısı var.
Zaten arı dölleme yapamazsa, o tozlama yapamazsa bölgedeki etkileşim giderek artıyor.
Verimler düşüyor. Verimler düşüyor.
Bunu zaten çarpık sanayileşme ile Trakya'mız en yakında hisseden bir bölgemiz. Buna bu şekilde bir yenisi eklenince gerçekten sorunlar bizi endişelendiriyor. Devletin, iktidarın bu tür ilişkilerine izin vermemesi gerektiğine hem düşünen hem inanan insanlarız bizler. Dolayısıyla Lüleburgaz halkı olarak hangi siyasetten olursanız olun, bu işin iktidar ve muhalefet tarafı olamaz. İnsan sağlığından, doğanın temizliğinden, bu yaşam çevresinin geleceğe düzgün şekilde taşınmasında siyaset çatışması olamaz. Normal insanların işi değil bu. Bu sadece cebini düşünen basit kazanç odaklı bazı insanların fikri olabilir ki devlet buna asla ve asla izin vermemelidir. Şu tarafa doğru geçiyorum. Burada da fabrik.